Merhaba arkadaşlar, bugün sekizinci sınıf Koza Yayınları sayfa altmış dokuzdaki alıştırma birinci sorumuzda hızla başlıyoruz. Aşağıdaki kalemlerin uzunlukları altlarına yazılmıştır. Bu kalemlerin uzunluklarının toplamını ve farkını bulunuz demiş. Bakın bu iki kalemin toplamını ve farkını sordu arkadaşlar. Yani kareköklü ifadelerde toplama ve çıkarma işlemi yapacağız. Bu iki ifadeyi topladığımızda sekiz kök iki artı beş kök iki toplandığında katsayılar toplanır. sekiz artı beş on üç. Kök iki aynen yazılır. Toplamları on üç kök iki. Çıkarırsak da sekiz kök ikiden beş kök ikiyi çıkardığımızda katsayılar çıkarılır. sekizden beş çıktığında üç, kök iki aynen kalır. Yani toplamları on üç kök iki, farkları ise üç kök iki olarak bulunmuş oldu. Birinci sorumuz olduk arkadaşlar. İkinci sorumuzla devam ediyoruz. Burayı temizledik. İkinci sorumuza geçtik. İkinci sorumuzda demiş ki yandaki kare ve dikdörtgenin verilen kenar uzunluklarından yararlanarak kare ile dikdörtgenin çevre uzunluklarının toplamını ve farkını bulunuz demiş. Bakın öncelikle çevrelerini bulmam istenmiş. Burası karenin on kök beş. O zaman bütün kenarları on kök, on kök beştir. Burası da on kök beş. Burası da on kök beş. Şimdi topluyorum. on katsayılar toplanacak. on, yirmi, otuz, kırk. kırk kök beş karenin çevresine ulaşmış olduk arkadaşlar. Dikdörtgenin çevresine geçtiğimde burada bir düzenleme yapmamız gerekiyor. Çünkü kök yüz seksen ve üç yüz yirmi düzenlenebilen ifadeler. Bu otuz altı çarpı beşe eşittir. otuz altı da kök dışına altı olarak çıktığı için altı kök beşe eşittir arkadaşlar bu ifademiz. Kök üç yüz yirmi ise altmış dört çarpı beşe eşittir. altmış dört de kök dışına sekiz olarak çıktığı için burası da sekiz olur. Şimdi sekiz kök beş burası, karşısı da sekiz kök beş. Burası altı kök beş, karşısı da altı kök beş. Hepsini toplamamız gerekiyor. altı, on iki, yirmi, sekiz de burası. yirmi sekiz kök beş de dikdörtgenin çevresine ulaşmış oldum. Bakın karenin çevresi kırk kök beş, dikdörtgenin çevresi de yirmi sekiz kök beş olarak bulunmuş oldu. Diyor ki kare ve dikdörtgenin çevre uzunluklarının toplamını ve farkını bu ifadeyi bir topla diyor, bir de çıkarmamız istenmiş. kırk ile yirmi sekizi topladığımızda altmış sekiz kök beş toplamları, farkları ise kırk kök beşten yirmi sekiz kök beşi çıkardığımızda katsayıları çıkardığımızda kırktan yirmi sekiz çıktı, on iki kalır. Kök beşi aynen yazdım. Farkları da on iki kök beş olarak bulunmuş olur. İkinci sorumuzun cevabı da bu şekilde ortaya çıkmış oldu arkadaşlar.
Üçüncü sorumuzda devam ediyoruz. Buradaki işlemleri yetiştiremeyen arkadaşlarım durdurarak işlemleri kontrol edebilirler. Üçüncü soruda demiş ki yandaki üçgenin çevresi on yedi kök üç santimetre. A C uzunluğu kök yüz sekiz. Evet, burası. B C uzunluğu yedi kök üç. Bu üçgenin A B kenarı yani C ile gösterilen kenar uzunluğunu hesap ediniz demiş. Bakın öncelikle yüz sekizi düzenleyerek işleme başlamamız gerekir. yüz sekiz ifadesi otuz altı çarpı üç. otuz altı da kök dışına altı olarak çıktığı için altı kök üç ifadesine eşit. Çevresini bize vermiş. Bu kenarın belli, bu kenarın belli. O zaman burayı bulabilirim. Önce bu iki kenarı toplamamız lazım. yedi kök üç ile altı kök üçü topluyoruz. yedi altı daha on üç kök üç cevabına ulaştım. Şimdi çevresi belli olduğu için çevresinden on üç kök üçü çıkararak C, C kenarına ulaşmış olacağız. on yedi kök üçten on üç kök üçü çıkarıyorum. on yediden on üç çıktığında dört kalır. Kök üç de aynen yazılır. Yani C kenarına gelmesi gereken cevabımız dört kök üç olarak bulunmuş oldu. Üçüncü sorumuz da bu şekilde tamamlanmış oldu arkadaşlar. Dördüncü sorumuza geçiyoruz. Yine temizledim. İşlemleri yetiştiremeyen arkadaşlarım durdurarak işlemleri kontrol edebilirler. Burada demiş ki yandaki ecza dolabının ön yüzünün boyu üç kök yüz seksen santim ve eni üç kök seksen santimdir. Bu ecza dolabının ön yüzü, ön yüzündeki uzun kenarların uzunlukları toplamı ile kısa kenarların uzunlukları toplamının farkını bulunuz. Bakın ne yapacağız arkadaşlar? Önce bu ifadeleri düzeltme ile işleme başlayacağız. üç kök yüz seksen, yüz seksen otuz altı çarpı beş ifadesidir arkadaşlar. Hemen düzelttim. otuz altı çarpı beş. otuz altı da dışarıya altı olarak çıktığı için bir de üç ile çarpılacak. on sekiz kök beş ifadesine eşit bu ifade düzenlenmiş hali. Şu beşi bir düzeltelim. on sekiz kök beş oldu bunun düzenlenmiş hali. Bu ifade ise yüz seksen ifadesi on altı çarpı beşe eşit. on altı dışarıya dört olarak çıkar. üç ile de çarpıldığında on iki kök beş de burası gelmiş oldu. Gördüğünüz gibi ifade, iki ifadeyi de düzelttim. Şimdi diyor ki uzun kenarların uzunlukları, kaç tane uzun kenar var? iki tane. iki tane olduğu için on sekiz kök beş ile on sekiz kök beşi toplayacağız. iki tane diğer kısa kenarların uzunlukları toplamı, iki tane kısa kenar olduğu için iki tane de kısa kenar toplayacağız. Sonra bu topladıklarımızın farkını istemiş. on sekiz on sekiz daha otuz altı kök beş, on iki on iki daha, şöyle altını yapmışalım. on iki on iki daha yirmi dört kök beş. Kısa kenarların toplamı yirmi dört kök beş.
otuz altı kök beş. Bu ikisinin farkını istediği için otuz altı kök beşten yirmi dört kök beşi çıkarıyorum. otuz altıdan yirmi dört çıktığında geriye on iki kaldı arkadaşlar. Kök beşi de aynen yazdım. Yani uzun kenarların toplamının toplamından, toplamından farkı on iki kök beş olarak dördüncü sorumuzda bulunmuş oldu. Bu şekilde dördüncü sorumuzda tamamlamış olduk arkadaşlar. Ve beşinci soruya doğru ilerliyoruz dedik. Beşinci sorumuza geçtiğimizde aşağıdaki işlemleri yapınız demiş. Toplama işlemleri ve çıkarma işlemlerini yapacağız. Bakın iki kök on beş. Burada sadece kök on beş. Burada şöyle düşünüyoruz. Kök on beşin başında sayı olmadığı için bir kök on beş gibi düşünüyoruz. iki kök on beş, bir kök on beş daha ne yapar arkadaşlar? iki artı birden üç kök on beş yapar. Burada başında katsayı yoksa bir olarak almayı unutmayın toplama ve çıkarma işleminde diyoruz. Bakın B ifadesinde yine aynısı var. Kök üçün katsayısı olmadığı için bir kök üç gibi düşüneceğiz. yedi kök üçten bir kök, yani yediden bir çıktığında altı. altı kök üç olarak B şıkkımızın cevabı ortaya çıkmış oldu. Köklü sayının başında katsayı yoksa mutlaka bir olarak eklemeyi unutmayın diyoruz arkadaşlar. C şıkkına geçtiğimizde altıdan kök onlu ifade hepsi. altıdan dördü çıkardım. iki. Bakın katsayısı yok. bir olarak düşüneceğiz. Burası iki gelmişti. bir ekledim. üç yapar. üç kök on olarak buranın sonucunu bulmuş olduk C diyoruz. Ç şıkkına geçtiğimizde burada düzenlemeler var arkadaşlar. yüz sekiz otuz altı çarpı üçtür. otuz altı çarpı üç. Şurayı bir daha üçü de düzeltelim. kırk sekiz çarpı üç. yüz doksan iki de altmış dört çarpı üç. Bu ifadelerin hepsi kök dışına çıkan ifadeler. Nasıl? otuz altı dışarıya çıktığında altı kök üç oldu. kırk sekizdeki on altı dışarıya çıktığında dört kök üç oldu. altmış dört dışarıya çıktığında sekiz olarak çıkar, sekiz kök üç oldu. Burada çıkarma, burada toplama var. Şimdi işlemi yapabilirim. Hepsi kök üçlü oldu. altıdan dört çıkardı. Aldı. sekiz eklediğimizde on yaptı. Kök üçü de yazdığımızda on kök üç olarak cevaba ulaşmış olduk. Ç şıkkımızın cevabında diyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada köklü kısımlar aynı değilse öncelikle köklü kısımları aynı olacak şekilde sayıları, ifadeleri düzeltmemiz gerekti. Ç şıkkında gördüğünüz üzere. D şıkkına geçtiğimizde yine burayı düzenleme yapacağız. O yüzden şu anki D, Ç'ye kadar olan kısmı siliyorum arkadaşlar. İşlemleri yetiştiremeyen arkadaşlarım varsa durdurarak işlemleri kontrol edebilirler. seksen on altı çarpı beş, kırk beş dokuz çarpı beş, zaten bu on kök beş, orada bir düzenleme yok. on altıyı dışarıya aldığımızda dört kök beş artı burası dokuzu dışarıya aldığımızda üç kök beş, on kök beş işlemini yapmam istenmiş. dört ile üç topladığımızda yedi. Bundan on çıkardığımızda eksi üç kalır arkadaşlar. Köklü kısmı beş, eksi üç kök beş olarak D şıkkımızın cevabı da ortaya çıkmış oldu arkadaşlar. E şıkkına geçtiğimizde buradaki ifadede arkadaşlar önce çıkarma işlemini yapacağız. Sonra kök dışına çıkaracağız. Payda eşit değil. O yüzden payda eşitlemek için burayı dokuzla da genişletiyorum. dokuz kere üç yirmi yedi bölü otuz altı. dört kere bir dört bölü otuz altı oldu. Çıkarma işlemi yaptığımızda yirmi yediden dört çıktı yirmi üç. otuz altı aynen yirmi üç kök içerisinde yirmi üç bölü otuz altı çıktı. Bu ifadede arkadaşlar şöyle düzenlenebilir. Kök yirmi üç bölü kök otuz altı dışarıya altı olarak çıktığı için kök yirmi üç bölü altı şeklinde de ifade edilebilir. İkisi de doğru cevaptır. Hangisini kullanmak isterseniz kök yirmi üç bölü altı şeklinde şıklarda, testlerde olma ihtimali daha muhtemel. O yüzden o şekilde cevabı yazmış olduk. Evet, E'ye kadar olan kısmı tamamladık arkadaşlar. Yine burayı temizliyoruz ve F şıkkıyla devam ediyoruz. F şıkkına geçtiğimizde yüz yirmi sekiz arkadaşlar altmış dört çarpı iki, yetmiş iki de otuz altı çarpı iki. Öncelikle bunları düzeltmem lazım. Şimdi altmış dört dışarıya sekiz olarak çıktı. sekiz ile bir bölü ikiyi çarpacağız. bir bölü iki ile sekizi çarpalım. bir bölü iki ile sekizi çarptığımızda bunlar sadeleşir. dört kaldı. dört kere bir dört. Yani dört oldu. Katsayımız dördü bir bölü iki ile çarptığımızda dörde döndü. Kök içerisinde de sadece iki var. dört kök iki olmuş oldu. Yani şu ifadeyi düzenlediğimizde dört kök ikiye çevrilmiş oldu. Burada da aynısı var. otuz altı dışarıya altı olarak çıkar. iki bölü üç ile altıyı çarpmamız lazım. iki bölü üç ile altıyı çarptığımızda sadeleşiyor. Burada iki kaldı. iki kere iki dört. Burası da dört geldi. Yani dışarısı dört. İçerisi ise iki. dört kök iki de buradan geldi. Bu ifadeleri topladığımızda dört artı dört sekiz kök iki olarak F şıkkımızın cevabına ulaşmış olduk arkadaşlar. Evet, G şıkkıyla devam ediyorum. G şıkkında yine düzenlemeler var. Burası yirmi beş çarpı üç. Burası da dört çarpı üç. Dikkat ederseniz hep köklü kısımları aynı olacak şekilde ifadeleri vermiş. Şimdi burayı düzeltelim. Şu F şıkkını da silelim arkadaşlar. Rahatça temizle çalışmış olalım. Şurayı bir daha hemen yazdım. yirmi beş çarpı üç, dört çarpı üç. yirmi beş dışarıya beş olarak çıktı. dört bölü beş ile beşi çarpıyorum. beşler sadeleşir. Bu ifade dört olarak geldi. Yani katsayımız dört. Kök içerisinde üç kaldı. dört kök üç. Burada dört dışarıya iki olarak çıkar. üç bölü sekiz ile ikiyi çarptığımızda bunlar sadeleştiğinde burada dört kaldı. üç bölü dört ifadesi oldu. Yani şöyle üç bölü dört kök üç şeklinde ifadem oldu. Şimdi işlemi yapacağız. dörtten üç bölü dördü çıkarmam lazım. Çıkaralım. dört eksi üç bölü dört. Burada payda eşitleyerek gizli bir yazıp payda eşitleyerek de işlem yapabilirsiniz. Ya da şu kolay yöntemle de yapabilirsiniz. dört kere dört on altı. on altıdan üç çıkardığımızda on üç bölü dört şeklinde direkt cevaba da ulaşabilirsiniz. on üç bölü dört kök üç şeklinde cevabımız ortaya çıkmış oldu. G şıkkında diyoruz arkadaşlar. Ve son şıkkımıza geçiyoruz arkadaşlar. Burayı yine temizledik. İşlemi yetiştiremeyen arkadaşlarım durdurarak işlemleri kontrol edebilirler. Burada yine düzenlenmesi gereken yirmi sekiz dört çarpı yedi, altmış üç de dokuz çarpı yedi. Burada dört kök yedi zaten düzenlenmiş. Onu aldım. Artı dört dışarıya çıktığında burası iki kök yedi artı dokuz dışarıya üç olarak çıktığında, pardon artı değilmiş, eksiymiş. Eksi dokuz dışarıya üç olarak çıktı. üç kök yedi oldu. dört ile ikiyi topladığımızda altı, üç çıkardığımızda üç kalır arkadaşlar. Kök yedi de aynen yazılır. Yani son şıkkımızın cevabı da üç kök yedi şeklinde bulunmuş oldu. Ve beşinci soruyu da bu şekilde tamamlamış olduk arkadaşlar. Ve altıncı sorumuz son sorumuza geçmiş olduk. Demiş ki altıncı sorumuzda, burayı temizledik. Aşağıdaki eşitliklerde kare yerine yazılması gereken sayıları bulunuz demiş. Yani bazı ifadeleri vermemiş. Mesela buradaki toplamada toplananlardan birisi verilmemiş. Burada sonuçtan toplananın birisini çıkararak diğer cevaba ulaşabilirsiniz. Yani on iki kök yediden beş kök yediyi çıkarırsak toplananı bulmuş oluruz. on ikiden beş çıktı yedi. Kök yazılır yedi kök yedi. Direkt kare yerine gelmesi gereken sayımızın yedi kök yedi olmuş olduk. B şıkkında eksilen sayı verilmiş, çıkan sayı verilmemiş, sonuç verilmiş. Burada ise arkadaşlar eksilen çıkan sayıyı bulmak için çıkan sayıyı bulmak için yüzden kök elliyi çıkarmamız lazım. Yani yapacağımız işlem kök yüz yirmi sekizden kök elliyi çıkararak kareye ulaşabiliriz. Tabi bu düzenlenen bir ifade. Bu altmış dört çarpı iki, bu da yirmi beş çarpı iki. altmış dört dışarıya sekiz kök iki olarak dönüştü. Bu da dışarıya beş kök iki olarak dönüştü. Çıkardığımızda sekizden beş çıktı üç. Kök iki aynen yazıldı. üç kök iki olarak kare yerine gelmesi gereken sayıyı da B şıkkında ulaşmış olduk. C şıkkında ise arkadaşlar toplananlardan birisi verilmemiş, sonuç verilmiş. Yine burada yapacağımız işlem A şıkkında olduğu gibi sonuçtan Toplananın diğer toplananı çıkarmak. Kök kırk dördü çıkaracağız. Şimdi burada yine düzenleme var arkadaşlar. doksan dokuz dokuz çarpı on bir, kırk dört de dört çarpı on bir. Bu ifadeleri düzenlediğimizde şöyle çizelim. dokuz, dokuz dışarıya çıktığında üç kök on bir eksi, burası ise arkadaşlar iki kök on bir, dört dışarıya iki olarak çıktığı için iki kök on bir oldu. üçten ikiyi çıkardığımızda bir kalır. bir kök on bir olarak cevap bulunmuş olur. Bir de katsayı olarak yazılmaz. Yani kök on bir olarak sonuca ulaşmış olduk. Yani C şıkkımızda da kare yerine gelmesi gereken ifade kök on bir olarak bulunmuş oldu ve altıncı soruyu da burada tamamlamış olduk arkadaşlar. Sayfa altmış dokuzdaki çalışmaları tamamladık. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.